Når helgen nærmer seg, spør alle hva jeg gjør da. Jeg hitter kløben som om hverdag.
<laughs> Geçmiş olsun.
Tufan. Tufan. Tufan.
Bakın bunu yenersek şey alırız.
Şurada kırmızı kırmızı dalgalanan bir şey var ya Tufan.
Aynen. Aras.
Onun gölgesi yeter onlara, merak etme şimdi
Sende ne Türk bayrağı? Aras sen de Türk bayrağı al Aras.
içlerinden geçeceğiz şimdi, seyret. Oğlum adamlara bak, bir şey dedim, hepsi eksildi gidiyor lan.
Sen de sen de arkalarına Türk bayrağı alıyorsun. Onlar bir iki.
Tufan. Tufan.
Krediyle alıyorsun 60 kredi. Şeyde envanterin içinde.
Tufan.
Ha.
Adamlara bir dedim ki bizde iman gücü var, ikisi düştü.
Plant the bomb.
<laughs>
Round start. Bomb acquired.
Oğlum kim lan bu ateş ediyor? Aras peşindeyim yiğidim, devam et. Aras hadi patates edeceğiz hepsini. Yürü Aras yürü. Hepsini döveceğiz. Aras oğlum nereye gidiyorsun? Başım döndü lan.
Sakin olun beyler. <laughs> Son samuray bükücü burada.
Oğlum ne yaptın lan Tufan? Adamların üstünden geçtim. Bırak içini.
<laughs>
Biz de adam arıyoruz. Ben Tufan'la gidiyorum. Aras senden bir cacık çıkmıyor. Aras'la başımız... Aha Tufan'ı vurdular.
Uf. <laughs>
Oğlum beni de vurdular. O yalnız o karıyı anlamadım. Çıkar çıkmaz nasıl? Oğlum sana dedim ki Tufan kızdırma şu adamları dedim değil mi? Oğlum yerini belli etme. Bence de.
Aa dördüncü geldi. Ha. Hileciler geldi bak.
Oğlum.
Onlar hileci bak.
Oha bu. Çüş. Oğlum bunları biz yenelim. Bir de gelip Efe'ye bak, gariban umutsuzca bomba kuruyor.
<laughs> Birazdan 5 kişi olacaklar.
Oğlum ne oluyor lan? Demon, Miller. Oğlum bunlar klan lan.
Gene mi fark ettin abi? <laughs>
Olsun, bizim neyimiz eksik? Biz de 4 tane adamız.
Aynen.
Sana dedim ki kızdırma adamların hepsini birden vurma dedim. Bak adamlar alay ediyor bizimle. Saklanın lan, pusup oynayın lan. Pusun lan, pusarak oynayın lan. Aras yürü. Aras adam mı var orada, sen mi atıyorsun? Aras arkandan atanı görmüyorum, ben öldürdüm diyor.
<laughs>
Kardeşim helikopter.
Bizim bahseye hiç bakan yok ha, haberiniz olsun.
Bırak ya bizim pilavdan dönenin kaşığı kırılsın oğlum.
Of, bomba attılar. Buradalar oğlum, nereye gidiyor?
Bak aldım adamı. Adam bizim maçtan arkalayacaktı. Ben.
Ya oğlum size ne dedim? Türk'ün iman gücü yeter. Saldırın yiğitlerim, aslanlarım. Allah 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 Allah. Oğlum bana değil lan, bana değil lan. Oğlum ne yapıyorsunuz? Psikopat manyaklar. Toplu gidelim diyor adam. He, anladım adamın demek istediğini.
Adamlar 2'de.
Herkes çıkıyor, sen çıkmıyorsun. Niye acaba?
Bomba kuruldu.
Ananı aşağı düştüm ya. Biz kuruyoruz mu, onlar mı kuruyor?
Biz çözüyoruz. Onlar kurdu.
Biz çözüyoruz. Ya bunu nasıl takip edeceğim ben ya? Ben lan onlar bire koydursa bu ikideki lavuk neye duruyor burada?
Aynen 1-1.
Hacı durun oğlum bak. Beni vuran seni de vurdu Aras. Memati Baş yürüyor. Niye yürüyorsun oğlum?
Uf.
Oğlum nasıl bir adam ya? Japon'a benziyor lan.
<laughs> Yeni mi bu?
Nereden bakılıyor? Oğlum adamlar bizde taş taş geçiyor. Yürüyün. Aras kayıp durma oğlum.
<laughs> Hepiniz peşimden gelmeyin.
Ciddi oyna.
Biraz dağılın da.
Ben geliyorum vallahi, korkuyorum oğlum.
<laughs>
<laughs> Adamlar vuruyorlar hep.
Yine 1-1.
Biz de ikiye bakıyoruz. Yok biz bire bakıyormuşuz. Şimdi hanım gelir tam zamanında kapıyı çalar. Gel gel. Yemezler koçum. Bir de ölmeden söylesen şunu görsek. Ama adamla iyi strateji yaptım değil mi lan Tufan? Ama adam bizi yedi tabi, adam sis atıyor, bir şeyler atıyor. Biz gariban.
Herkes bire başlasın.
Oğlum bizim iman gücümüz var yiğitler.
Adamlar 3-2 öne geçti. Adamlar 2
Oğlum biz iki kere nasıl yenmişiz ki bunları, ben onu <laughs> düşünüyorum hala.
üste adam üste çıkmış ya. Nasıl çıktı oradan ya?
Bak yukarıda. <laughs>
Arkada da bir tane pezevenk varmış ama o da oradaymış lan. Ben şu şeyi değiştiriyorum ya. Sıhhiyeyi al, mühendisi al lan. Tamam arkadaşlar saldırmayın. Kaç lan, bombayla gidiyor. Oğlum yürü lan, yürü lan Aras, yürü lan, yürü lan.
Climber koy. Bombayı diyeceğim de. Climber yok.
Oğlum bu buraya sisi kim attı lan? Oğlum bu tepemde ne geziyor bu Japon ya? Uyuz oldum buna ya. Bu hepimizi dövüyor lan bu.
Bombada. Son adam kim var? Dalmasın. Pus.
Dalma dalma.
Dalma, çıkma çıkma çıkma. Neyse çözemez. Süre bitti süre. Süre bitti.
5, 4, 3, 2, 1, 4, 3. Oğlum ölsek de gam yemeyiz. Ben şuradan şimdi mühendisi alayım da bunların ben anasını avradını şimdi seyret. Kardeşim helikopter. Run run. Ha avrat geldi. He. Bakmıyor. Gel gel. Ha seni şimdi almayacağım. Ok canıma değsin, kal orada. <laughs> Oğlum adam çıktı lan.
Ha.
Ya bu Demanko ile karşılaşmak için ne yapmam lazım? Lan önünüze lan. Lan önünüze bakın, adam hepimizi dövdü lan. Melek hoş geldin. Ne yapıyorsun? Ben de ne yapayım? Level atladım, çocuklarla oyun oynuyorum da hep vuruyorlar beni. Ha? Tufan'la Aras. Aras küçük olan he. Oğlum kim atıyor ya? Oğlum yerimi niye belli ediyorsun ya Aras?
Of. Geldi geldi.
Aras orada, Aras canını indirdim, bir bomba at lan şuraya. Lan o deman kap lan, deman kap. Bombayı kurmak da zulüm lan. Anahtarı da çekiyor. Kırmızı. Ha kurduk. Kaçın. Ama var ya gerçekten güzel kapıştık adamlarla. Oğlum adam ya pezevenk ulan gökten zembille mi iniyor? Ben anlamadım. Beni de orada öyle vurdu.
Efendim. Verdim.
Yine kaybettik ya.
Yenildik mi lan? Abi adamlar çok sağlamdı ama ya. Tipe bak. Şu Deman Kap mıdır nedir? Bunu klana bak mı? <laughs>